Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Run Obby, yani koşmayı koşmayı kesersen geride kalırsın oyunu gibi bir şey oynayacağız. Hemen oyunumuza başlayalım. Hop, bu arada böyle daha çok hobilerin gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Bu dediğim şeyleri gayet çok güzelce yapmışsınız. otuz yedi abone olmuşuz, size canı gönülden çok teşekkür ediyoruz. kırk abone olursak e, özel video gelir belki, yapabilirsem. Allah, düştük arkadaşlar ya. En baştan başlayacağız. Yapacak bir şey yok. Çok iyi gidiyorduk ama maalesef düşüverdik. Hemen tekrardan devam edelim. Hop, buradan böyle. Buradan da böyle arkadaşlar. Hop, bidik hop. Hop. Bu arada videolarla hakkında bir şeyler konuşmak istiyorum. Şimdi birinci olarak e, videolarda emek harcıyorum. Abone olun. Ben buraya geçip geleyim. Siz de abone olun. Arkadaşlar mor yere geldik. Bu sefer checkpoint aldık. Artık ölürsek en baştan başlamak yok. Hemen mor yerden devam edelim. Burası tabii ki de daha zor. Her seferinde daha zor olacak. Bu arada koşma. Yoksa geride kalırsın olayı değilmiş. Lan! Eğer çok fazla hareketsiz kalırsanız altınızdaki blok sallanıyor ve bir süre sonra da düşüyor ve siz de onunla beraber ölüyorsunuz. Hemen devam edelim. Hop. Bu arada böyle değil, hareketsiz kalınca oluyor arkadaşlar. Yani bir nevi koşmaz, koşmazsan ölmezsin gibi. Ama daha kolayı. Hop. Şu anda çok az dakika kaldı. Biz sadece mavi yere kadar gelebildik. Hop. beş x hız geldi ama neyimize hadi be. Öldük zaten. Ana, iki dakika eklendi. Hemen geri. Ya hadi be. Ee, hemen çıkalım. Hop. Hop. İşte bu. Ya hadi be, ben buraya geçip geleyim. Oraya geçesiye kadar obi bitti. Özür dilerim. Tekrardan en başa başladı. Hop. Buradan böyle bu sefer mavili bir yer var. Hedefimiz bu arada en sona kadar gitmek. En sona gidip bekliyoruz. En sona gidince herhalde para geliyor. Bizim on iki paramız var. Bu paralarla da alışveriş yapabiliyorsunuz. Yanlış söyledim sanırım. Özür dilerim. O alışverişlerle de o özellikleri kullanarak oyunu kazanmaya çalışıyorsunuz. <coughs> Ya.
Ay. <coughs> Konuşamadım ya. Düştük. Düşmemiz çok kötü oldu ya. Çok geriden başladık tekrardan. Hadi düşme. Yes. İşte bu arkadaşlar. İşte bu yes. Tekrardan aynı noktaya geldik sayılır. Burada düşmüştüm sanırım. Hemen yeşil yere geldik. Ha, her bir bölüm atlayınca para kazanıyoruz. Güzelmiş. Yeşil yerden hop zıpla. Hop çık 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 çık. Hop devam et. Yeşil yerde çubuklar var. Yuvarlak şekiller var. Hop. Hadi işte bu yes. Az kalsın ölüyorduk. Hadi yes. Yes be, şu bunu bu nasıl bir renk, yorumlarda yazsanıza. Herhalde bir şeyle bir şeyin karışımı. Yok lan, bu yeşil. Kahverengi yeşil. Gittikçe yani bu açık yeşil gittikçe kahverengi oluyor. Yani kahverengiyle şeyin karışımı. Hop hop. İşte bu yes. Bu arada burası daha zor. Gördüğünüz gibi. Hop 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 hop. İşte bu yes. Hop hop. Ha, az kalsın ölüyordum arkadaşlar ya. Şimdi pembeli veya yok lan, mor yere geldik. Mor yerden benim e, gözler herhalde hatalı. Mor yerden gidiyoruz. Hop. İşte bu yes. Mor yeri de geçtik. E, ter rengimsi, ter rengim, ter rengimsi bir renk geldi. Adını bilmiyorum. Şu anda hiçbir şeyin adını bilmiyorum. Çünkü obiye odaklandım. Bayağı bir ilerledik. Ben nereye? Aa! Adamlara bakar mısınız arkadaşlar? Bizim zamanımız gitsin diye yaptıkları muameleye bak. Hop. Allah, bu çok zor. Bir yanlış yatağınızda ölebilirsiniz. Ve en baştan başlarsınız. Oyunu bitirdik. Yes. Kazandık. Buraya gidince yok. Buradan bekleyeceğiz yeni tura. Ben çağırırım sizi. Başladı arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Umarım bu turu gibi diğer tur gibi bu turu da kazanırız. Pembeli bir yere geldik. Hop pembeli yerden hop. Ee, zor gibi değil. Aa, zor gibi değil. Değil deyip ölüyordu. Aga bu çok zor. Ben onları hiç yapamadığımdan dolayı çok zor bana göre. Belki ben geçip arkadaşlar pembeli yerden orasını geçtik. Hemen buradan devam ediyoruz. Umarım düşmeyiz. Hop pembeli yeri geçtik. Pembeli açık pembeye geldik sanırım.
Hop buradan böyle, buradan da böyle. Borular, çubuka benzer bir şey var. Çubuklardan devam edelim. Çubuğun en üstünden buraya. Hop al yedi. Yes. Buradan buraya. Buradan da buraya yes. Hop buradan böyle. Buradan da böyle. İşte bu arkadaşlar. Hiç düşmeden gidiyoruz. Umarım düşmeyiz. Hop yuvarlak toplara gidelim. Hop. Hop. Hadi. İşte bu yes. Yes. Oo, siyahlı bir yere geldik. Çok güzel duruyor. Bu arada. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. otuz yedi abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim canı gönülden. Daha çok abone olursak seviniriz. Ne diyelim. Devam edelim. Ay görmedim ya. Şaka gibi görmedim ya. Hadi oğlum zıplıyorum gitmiyor ki. Heh, hadi bu turu da bitirmemiz lazım. Yarısında falanım daha. Belki bitirebiliriz. Hop. Belki bitiremeyiz. Hop. Burada öldüm. Burada dikkatli olacağım. Tam giderken hop işte bu yes. Hop. Hop haydi. Aa, düşüyordum. Hop buradan gri yere geldik. Gri yerden hop. Aa çok zor. Aa, hayır, çok zor. Aa, hayır ya, hayır ya. Neyse. Allah'ım. Hemen geçip geliyorum. Yani geçip geliyorum dedim sizlerle. Allah'ım ya sabır ya. Arkadaşlar orayı bir daha düşersek sıkıntı. Hop. <coughs> Dönmeli bir yer geldi. Bekleyelim. Sakin, sıkıntı yok. Acele şeytan karışır derler. Nereye gitsem hop buradan böyle gideyim. Hop buradan da böyle. Aa, az kalsın değiyordum. Değsem çok kötü olurdu. Şu anda arkadaşlar iki dakika falan kaldı. Benim bitirmeme son bir şey. Bunu da geçersem bitecek. Ama bitirmem birazcık zor. Çünkü bir dakika veya zor değil, kolay. Bitirebiliriz gibi geliyor. İki hız geldi. İki fazla hız. Ha! Hadi düşmeden gidersek. Yes! Bunu da geçtik arkadaşlar. Hemen yeni arkadaşlar videomuzu burada bitireceğim. Ama paralarımızla bir şey almak istiyorum. Paramızla yenilmezlik alamıyoruz. Artı hız satın aldım. Bunun sayesinde daha hızlı olacağım. Bir bununla son bir tur yapacağım. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Artık daha hızlıyım. O yüzden daha kolay bitiririm. Yılbaşı temalı bir şey, bir şey geldi arkadaşlar. Hop.
Şöyle çana benzer şeylerin üstünden devam edelim. İsimlerini bilmiyorum. Hop işte bu yes. İşte bu hadi. Of. Burası buradan düşme ihtimalim var benim. Hop. Hemen buradan buraya. Buradan da buraya. Yes. Mor yere geldik. Mor yerden hop zıpla. Buraya da zıpla. Buradan buraya zıplayalım. Hop buradan böyle. Çok güzel gidiyoruz hemen. Hop. Evet arkadaşlar, iki dakika durdurmak zorunda kaldım. Bazı internetsel sorunlar yaşadım. Hop. Hop lan. Şu anda bir şey yapıyorum. Lan bir şey yaparken de bakmak çok zor. Heh, işte bak. Bu arada hareket ettiğini ben fark etmedim. Hadi oğlum bitirmemiz lazım ya. Artıdanız var bence. Kazanabiliriz. Az kalsın düşüyordum arkadaşlar. Neyse checkpoint orada. Artık güvendeyiz. Rahattayız. Ölürsek bir şey olmaz. Hop ilerle, ilerledikten sonra ölürsek kötü olur. Hop buradan böyle. Hadi be oğlum, hep bu, bu var, zamanımızı harcamak için yapmışlar ya. Hop. Bu arada neden hep aynı şey? Bu değişik değil ki. Hop buradan böyle, buradan da böyle arkadaşlar, hop. Hop buradan böyle atlayalım. Hemen tekrardan top gelsin, çevirsin bizi. Son tur zaten bitireceğimize inanıyorum. Üç kere bitirmiş olacağız oyunu. Güzel olur. Hop hop hop, lazerlerin üstünden devam edelim. Hop buradan böyle, buradan da böyle. Buradan da böyle, yes arkadaşlar. Bitiriyoruz. Az kalsın basıyordum. Hop bu maçımız da bitti. Bugün bu kadar da arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, like atmayın. Bay bay.